Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi bakalım. Tamam gel hadi. Joel arkandalar.
Ağzını sıçayım.
Ah, siktir ya.
Bende, bende.
Son bir tane kaldı. Hadi bitir işini.
Bu şeylerden nefret ediyorum.
Tamam hallettik, gel hadi. Hadi.
Çek beni. Tamam.
Bu taraftan. Fazla açıkta duruyoruz.
Şurada bir merdiven var.
Siz gidin. Arkanızdayım.
Çabuk Joel.
Aa! Ananı siktim çocuğu. Git ya orospu çocuğu, canım az ananı siktim benim evladı. Aa! Allah geliyor. Ananı sikim gelme.
İçeri girin çabuk.
Aa, ananı sikim, altıma sıçtım.
Bayağı güzel geçti ha?
<laughs>